elli beş kırk üç doksan sekiz.
Ben elli yedi buçuk lira istedim. Ya buna kırk beş lira dedim ben.
elli beşe mi? kırk beşe nasıl alalım abi?
İkili.
Önder. Merhaba arkadaş. Tamam mı?
Ya ben hiçbir şey demeyeceğim.
Tamam mı?
Oo.
Sen onları onları
Sadık abi.
doksan üç
Sadık
ağzından çıkmıyor.
diyecektik. Abi o
abi.
Bak
olmaz.
Sadık abi.
başkası gelsin bunlara
Ya
Ya başkası
söyleme o fiyatı.
doğrudur abi, bir şey demiyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Bereketli olsun Sadık abi.
O siyahla şu.
Yeri. E bunu da alacağız ya.
Ha öyle bir şey diyordu. Bunu da satamıyordu.
Bunu da alamıyor.
Ha. Öyle diyordu.
Bunu da alalım da. Bir aldık mı? İki de dana alalım. Ama bir de dana alalım. Yani şu an. E, teyzem yengem nerede? Bir fiyat sen mi vereceksin? Ne olacak?
Ha vermedi. Ben teyzem bir şey yapmadım.
Ne diyeceğiz abi bunlara?
Ben elli yedi buçuk lira istedim. Onlar da elli lira verdi. Hatta elli ikiye çıktılar. Ben de elli beşe alıverdim o zaman.
Bu düveyi.
Ramazan'ın ha bunun ikisine.
He.
Ondan sonra kimseye bakıtmadık yani. Durdu bekledi.
Danaya ne diyeceğiz?
Sana bir şey demek ya. Sana yeni satacak oldu.
Ya şimdi ben Önder dedi.
Ha, tabii.
Dana kalsam mı diye de.
Ha, sana iyi, sana yeni satacak oldu yani.
Ben oldu mu? Danayı da alayım dedim. Yani danayı da alan.
Ha, sana iyi, ha, sana yeni satacak oldu.
Bunları da alan. Ha. E danaya da ne isteyeceğiz? Şu düvelerde çok şeylik yokmuş bu ya.
Sana da bir, bir şey konuşmak da sana da yani kırk beşten yapması lazım. Bir tane şimdi yüz milyon yapıyor. Baktıktan sonra.
Ya yapar da baktıktan sonra işte yani. Şimdi elli beş mi diyoruz bunlara?
Ha elli beşti kalan indi ben ağzıma saklı gözüm yok ya. Ve ağzımdan çıktı kalan. Başkası gelse altmış lira bunlara bak. Ben ağzımdan sözümde duruyorum.
Anladım anladım. Anladım.
Ha ona bir fiyat biçmedik yani. Bunun şeysi olmadı yani. Yani ondan onun gelenlere bunlara göster, bunu yiyordu, göstermedim ben. Şey, yiyordu yani.
Anladım.
Ağzımıza almadık bunu.
Abi şimdi ne yapalım biliyor musun? Önder benim arkadaş.
He.
Senden de tanıştık. Geldiğiniz yerime şeyime. Ben size diyeceğim ki şimdi bu malı bana seksen beş lira para vereceğim bana.
seksen beş lira.
Ha.
Şimdi şunun fiyatı ayrı.
Anladım.
Önde bu öteki kıymetli.
Anladım.
Ha.
yirmi beş, yirmi beş. Şuna da otuz beş yazalım. seksen beş lira.
Bunun kaça tuttu?
otuz beş lira.
otuz beş lira.
kırk beş de çok olur abi. Ne öyle değil?
otuz beş lira.
kırk beş lira ne, neresine vereceğiz kırk beş lira?
Ya biz buradan böyle de buzağlar on beş yirmi lira değil.
<laughs> Ya doğrudur abi de.
Yani yerin kapıyla. Ben bu yerden herhalde ben sen Kavacıklıyım.
Ben Kavacıklıyım.
Ben buradan sen nallarını görüyorsun.
Arkadaşlar burada da buzağlar var.
Görürsün, görürsün. Kavacıklıyım ben.
Ha.
Kavacıklı, Kavacıklı.
Ya tamam da gör, nallarını görüyorum.
Aşağı Kavacıklı.
Halim abiyle kurbanlık almaya geldik.
Kavacıklı ekmeğini gördüm ben. Görürsün.
Birkaç sefer gördüm ben kapıda.
Ben de yanına geldim video
Aha, yani seni biliyorum.
Ha.
çekmeye.
Görüşürüz zaten Kavacıklarla.
Ya kaç tane
Ha.
Pazarlığımızı yapıyoruz.
Kesin Sadık abi.
Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben de bundan mal aldım. Lan buna işte abi o zaman.
Ha.
Onu, onu ayrı yapın, bunu ayrı yapın. Ne olacak hele bu?
Ya işte satacağım dedik ama üçü de sat.
Ya tamam ayrı yapalım. Sadık abi. Buna vermişler. elli kim vermişler?
elli iki verdiler. Ben elli beş lira.
elli, elli beşe mi? elli beşe mi?
Ya lan işte elli beş dedim ben.
elli beş dedi.
Ha.
Tamam. Ben, ben öyle eğer bir konuşacaksın. Size malınız elli üç lira. Tamam mı? bir lira geçtim.
Ya bak onu geçtiler.
elli üç lira.
Bir ay oldu Ramazan'a girmeden.
Ve abi tamam yine aynı on lira gevşedi.
Bak bir aydır bakıyor bak.
on lira gevşedi mal geri.
yüz liradan balli gitti teyze.
Kesim, kesim,
Mal geri geldi
Ben bu
kesim, kesim diyor.
abi.
balda kalırım.
Kesim gevşedi.
Ha.
Mal geri geldi. Ben onu hiç demiyorum.
O zaman kesim yüz doksan iki yüz liraydı. Ben yüz seksen beşe getirdim.
Ya abi şimdi ne kadar şimdi iki yüz iki yüz ona mal kesiyorlar şimdi.
Ben malları getirirken gösterdim onları. kırk gün oldu. Ben bunu göstereyim dedim.
E kırk euro olsun abi ne yapalım? Hayır gör. Öl, bak al düvele çok hoşuma gitti diye.
Ağzımdan çıkanı sen, ben sana altmış derdim buraya. Bak ağzından önden bir konuşmuş diyordu benim ağzımdan.
Anladım abi.
Ben öyle olmasa vatandaş gelse bunlara altmış lira çekerim şimdi.
Ya abi tamam çek de.
Ha.
Bak öyle bir ağam şahım düveler değil ya.
Ya işte piyasa iyi kalan.
Bin şeyine geçtim size elli üç lira.
Sen elli beşi ver. Ben mübalda bırakmam. Ben vallahi benim kendimin gibi.
Ya abi elli beş lira nasıl yapacak?
Ha.
Gözünü sevdiğim abisi.
Gel bunlara kırk gündür bakıyorum bak.
Ya bakacak tabii abi bakacak.
Ha. Ha, kırk gündür bak.
Bedava mal yok, bedava para yok. Biz de bakacağız. Biz şeye çöpe bir yere salmayacağız yani.
Ha. Ha. Sen o verilen fiyatı ve baktığı zaman cefa olsun.
Abi bana iki lira çevir. Bak iki lira çevirin elli üç lira mal size. elli beş lira bana ağır gelir abi.
Mal isteyene kendine. Hayır gördü, hayır gördü.
Ağır gelir ya. Gerçekten ağır gelir abi.
Hadi yol yaptı geldi. Hayır gördü bakalım.
üç lira geçtim ben buna.
Gel, gel, geldi, hayır gördü. Ya da aşağıdan da vurmadım malı şimdi ya. Sen de vurmadın abi sen de şimdi aşağıdan.
Yok canım yani şeyin de abi.
Şimdi ben sana da bir şey diyemedim yani.
Şeyimiz yok.
Buna ne
Öldürdüğümüz yok.
Demişim derler.
Buna ne diyeceksin abi? Hani
Buna ne diyeceğiz?
Ya buna kırk beş lira dedim ben.
ne diyeceksin?
Olur mu bana değil ben ya?
İkisi elli.
Olur mu?
kırk beşe nasıl alam abi lan?
İki, iki lira alıveririm ben bunu.
He?
İki lira çevirin bundan.
Ya sen bir kırk bir de.
kırk değil mi ama nasıl ya?
Bir kırk de abi.
Dün akşam ben gittim hayvanın yanında <laughs> hemen hemen aynı ya.
Abi kırk de. Bir, bak kurbanla böyle ahırlık tokalık malı karıştırma.
Ya bunun da geleceği var. Şu hayvanı, şu hayvanı Mudurnu pazarına indirin ben.
La var da abi geleceği bizde.
Rumu atın gidin.
Hı.
Kavga ederler. Yemin ederim kavga ederler. Kendi Mudurnu pazarına indim bilmiyorum yani.
Şuna
Biz çok
Gerçekten kavga
bir, şuna bir
işlemiz yok da
ederler.
kırk lira bir de ya.
açılmadı.
Kırk lira içtim ben.
He?
Kırk lira içtim ben. Kırk lira ben. Şimdi buraya geldi bunu iki lira. Başkası gelse buna elli lira söyler.
Bunu tek alan. Bunlar kalsın.
Bunlar da satılacak saman derdine. Bunlar da satılacak. Yok bir motor gittik şeyi batla.
Ya Sadık abi.
Yok bitti.
Ya sen hep dediğim yerde.
Bunları, bunlar zamanında ben alıp bağlıyordum ahırıma. Yerim yok diye ben şimdi ben komşulardan ne kadar man aldım ben abi. Yalvara yalvara.
Ya anladım abi de beni aşıyor bu işler ya.
Herkesi geçe geçe aldım ben. Heh. Adam kırk beş verdiyse ben elli verdim de aldım.
Senin deyişine göre elli beş, kırk üç ne yaptı? doksan sekiz yaptı. doksan sekiz mi yapalım?
Evet.
elli beş, kırk üç, doksan sekiz.
Evet.
Ben bir şey diyeceğim. Hiçbir şey deme, doksan beş lira malım, tamam mı?
Ben hiçbir şey demeyeceğim.
Oo.
Sen onları onları
Sadık abi.
doksan üç
Sadık abi.
ağzından çıkanı hiç yapmam.
diyeceğine doksan beş lira.
Sadık abi. Ben bundan geldim diye konuşmuyorsun.
doksan beş lira. Heh.
Mal başı birer lira çeviriyorsun. Hayır gör de. Bir lirayı pazarda koyup
Yani.
Ben bunu da çevirdim sana.
geliyoruz.
Ben onları ağzından çıkan fiyatı iş yapmam.
Abim bak öyle değil. Ben yükleneceğim.
Şşş, dinle beni.
Ben bir ay baktım bin liram
Mal, mal
Dinle beni.
kazandım derse, bak ben bir ay baktım bin liram kazandık derse o zaman da ben bu malı
müşteri, mal müşteri satılır abi.
Bak
kurbanlık
Ona bir şey dedim
hayır.
Ha.
yok.
Yok. Bin lira kazandın diye bir şey yok ya.
Ha.
Ha.
Yine aynı yere geldi.
Yani.
Yok bunları Ramazan'dan evi girerken elli iki lira verdim. kırk gün oldu.
Abi bir, bak sen elli beş lira istedin.
Ben sığırları kestirken baktım.
La abi elli beş dedin mi?
Bir de elli lira çevirdik.
Ha.
elli beş. kırk da bu. doksan beş, kırk üç, doksan sekiz.
Sana kırk demiyor.
Bir dakika bir dinlesene beni.
Ben de kırk iki lira mı kırk üçe dedim ben.
kırk üç,
Ha.
De tamam.
elli beş, doksan sekiz. Bir lirasını siliverecek. doksan beş lira hayır gör, kabul edersin.
Bir bundan, bir bundan, bir bundan sildin.
O, o zaman da değişen bir şey olmuyor ki.
Niye aynı yere girmiyor olur mu be?
Abi bak öyle olmasın.
Ha, değişen bir şey olmuyor ki.
Öbür türlü ben hiç zorlamayacağım sizi, alacağım hayır gör diyeceğim.
Ya bakma sen işte bak onu iptal ben para veriyorum.
Abi agam verecek. Agam tamam anladı olayı. Yani pazarlık oldu diyor da agam bir yere kadar değil mi aga? Sana buna fiyat denmiş.
Ben ha ben bir yere
Buna bir fiyat denmiş ama fiyattan aşağı inemiyor adam.
Ya önlerine ben
kadarım burada.
Ha bir yere kadar iniyor.
kendim de şey yaparım.
Ha, ben bir yere kadarım ben şimdi.
Konuş.
Sen bir yere kadar ben de aracıyım.
Konuşun yükleyeyim hadi. Aga su var burada be.
Ha, ben şu kendi malımı olsa ben size bin liraya buraya zaten
Sadık abi su, su, su değil mi?
Anladın?
ha, temiz temiz işili işili.
İçilir değil mi ha?
Ha işte elli beş lira düğünlere veriyor arkadaşım. Ben e, tanaya da kırk beş lira dedim, kırk üç lira da tane veriyor. Ha işte kalan hani parasını siz kendiniz yaparsınız. Ben ona bir şey demem.
Öyle değil bak.
Kalan.
Ben doksan beşe ve bak telefonu.
Telefona konuş.
Önder. Merhaba arkadaş. Geldik mallara baktık. Adam elli beş lira düvelere dedi. kırk beş lira da danaya dedi. Danayı kırk iki lirasını çevirdik. kırk üç oldu. Düveleri ben en son elli üç verdim. elli iki. Bu şekilde yani doksan sekiz oldu. Abimin ağzına ikrarı doksan sekiz. Ben de dedim ki en son size doksan beş lira para. Hayır gör derseniz iki düve danayı doksan beş liraya alacağım.
Hoş geldiniz, sefa
Abi ben
Hoş
geldiniz.
normalde şeyi bile geçmeyecektim.
bulduk. Abla.
Üstleri ama gerçekten bana halim yani bu kadar para verdikten sonra o da verilir ama ben verdiğimden biraz fazla verdim.
Selamünaleyküm. Hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Bunu geldim
Sefa geldiniz. Cümleden.
Uzaktan mı geldiniz?
kaldıracağım yani eğer kabul edersen.
Yeniceköy.
Yeniceköy.
Hoş geldiniz.
Eskişehir.
Tanıyamadım da.
Lan abi bir lira düve, düveleden danalardan bir lira çevir vereceksiniz. doksan beş lira mal size yakışıp duruyor parası.
Önder tanıyı satıyor mu?
Satacağım. Danayı alacağım. Danayı alacağım diye geldi. Danaları vermezseniz düveleri almayacağım sana. Önder hayır gördü arkadaş. Ama ha derseniz bu.
Dedim işte.
Tut hayır gör. Yakışıp duruyor. doksan, Önder doksan beş lira.
doksan sekiz.
Yok amcam abi. Amcam aşağı.
Sadık abi bir dinle bak.
Aşağı.
Bir dinle beni. Benim dinle.
Bak ben
Bak ben sizin aranızı ben buluvereceğim burada. doksan sekize dedim sen mallara dedim. Doğru mu? E şimdi adam diyor ki sana dinle bir.
E lan doksan sekiz ben yüz dedim iki lira bundan çevireyim
abi
Ya yüz
dedim.
ben kırk
on da bak yüz on da
Ha, kalan
üçe yine bir şey.
dersin, yüz yirmi de dersin.
buraya gelmiş işi burada.
Dinle bak beni. yüz on da dersin, yüz yirmi de dersin. Şimdi doksan sekiz çektin.
Ha.
Mal başı birer lira siliveriyor adam. Yani bir malda bir lira para aranmaz be.
Ben çevireceğim, çevirdim zaten.
Bilmiyorum yani.
Çevireceğim, çevirdim ben.
Üç lirayla da mal kalmaz.
Bir mal almayacağım. Bir mal alsam hadi üç tane mal alacağım. Size siz zarar etmezsiniz ama ben zarar ederim.
Sen
Ya bu, bu adam
Mal sizin kapınızda yetişmez.
etmezsin bu malları.
dinle bak.
Bu mallardan sen de etmezsin.
Sizde yetişme mal bu. Hayır gör. Hayır
Ya.
Ya cesaretin
abi sıkma bu kadar
Bir tane.
gelsin.
germe.
Bir bak.
Bölme hiç.
Hepsinde
Arkadaşlar bu sene bu sene
Germe.
bin lira daha çevirebilirim.
kurban olmuyor bunlar, seneye kurban.
Gözünü seviyorum, çevirdim sen.
E aynı yere geldi işte.
Aynı yere gel.
Yok, aynı yere gelmedim.
doksan beş olur.
doksan beş olmaz.
bin lira çevirdim hepsinden dedi.
Ya Sadık abi.
doksan sekiz, üç lira var arada.
Sadık abi.
doksan yedi olur.
Sadık abi. Sadık abi.
Ha.
Alan satanların malı.
Umdum ben kalan söyleyeceğim söyledim.
Ya alan satanların malı. Ben sana bir şey bak da ben de malda Lan benden var ya ticaret var ya on numara oluyor değil mi?
Yüzden üç lira indim aşağı. Ha. Ha.
Yani
Benim kıymetimi anladın değil mi sen?
Ha.
Bana bak ya doksan beş lira doksan yedi lira.
işi bilenden başka abi.
Korkanıyla hadi.
Ha.
Alıp satmak başka ya.
Tut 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 ayrı götür.
doksan yedi. Yo yo yo. Dayı o yok.
Yok doksan yedi amcam abi ben deyiverdim. Ben bu inmesi lazım.
Ya bana bak.
İndim ben.
Ben fazla veremem. Abi o
Verdi.
Bak,
Şşş, Sadık abi.
olmaz.
başkası gelsin bunlara
Ya
Ya başkası
söyleme o
doğrudur abi bir şey demiyorum.
tutma ya.
fiyatı.
Söylemiyorum. Ha.
Çünkü ağzımdan bir bundan bir fiyat koydum çıktı.
Yok abi.
Allah seni.
Ben hiçbir şey demem. Eğer ille de doksan beşi kıracağım derseniz beş yüz daha doksan beş buçuk lira size
Bana bak inadın inat deme.
Yok olmaz,
hayırlı olsun.
La bana bak buçuğuna.
olmaz, olmaz, olmaz.
La buçukluk adam mı
Abi almayacağım.
Ha?
Bak olmaz.
adam ya sen de ya.
doksan milyarlar verir. doksan beş. Eğer senin şeyin kırılacaksa beş yüz lira Önder'in hatırına veriyorum.
Ha, tamam.
Şeyim bu. İstemem abi.
doksan yedi alın gidin.
İstemem gözünü seveyim ya.
Kaç oldu İbrahim?
Ya bir takım ekmekle boğacağım be Sadık abi.
Öyle çok kendini gösteren bir şey değil abi. doksan altı lira hayır gör. Ama Önder, Önder doksan altı lira. Aldım.
Önder ne dedi Önder?
Önder bir şey diyor. Önder kabulü. Kayınlam da kabul ederse vereceğim diyor.
Anlamıyorum.
Tamam mı?
Tamam. Ne, nasıl, nasıl oldu?
Hakkını helal et. doksan altı lira oldu. Tamam mı?
Ee, sana e, e,
Tamam helal olsun bakalım yavrum.
Arkadaşlar şu düve, bu düve, iki düve, bir tane de dana var.
kırk iki buçuğa geldi. Ötekiler elli beş buçuğa geldi yani. Ayrı ayrı fiyat var. Ha.
doksan altı bin liraya pazarlık bitti.
Tananın para daha yok.
Ayrı yok yani. kırk üç beş yüz lira ondan kırk, kırk üç
Bunlar Halim abi seneye bakacak kurbana yapmak isterse.
doksan altı eksi elli beş elli üç
Bunları yüklerken de videoyu çekeriz.
elli üç kırk üç elli üçe kırk üç.
Ha. İster kırk üç, ister kırk iki.
Ha, kendi aranızda
Artık kendi
Ya bir kalan biz
şeyini yapın.
aranızda
aramızda iş yaparız. Onu birbirimizle
Tamam mı?
kendi aranızda halledin.
çağırmayız.